Nasıl anlatayım size? Ne saza gelir ne söze. Hasretiniz anam babam, har ateşlere kor köze. Bugün varız yarın yoğuz, etmedim size hiç buğuz. Hakkınızı inkar etmem, değilim öyle duygusuz. Burada yanımda olsanız, her an arayıp sorsanız, kapınız çalsam çay içsem, başımı dize koysanız. Sizin tam da şu zamanlar bana ihtiyacınız var. Kahrolası gurbet eller, elimi kolumu bağlar. Çıkıp gitmesem köyümden, anamın dizi dibinden. Hasret çekmez idim ama harcardım baba cebinden. Dilerim kısa sürede vuslat rüzgarı eser de, dünyada nasip olmazsa kavuşuruz biz mahşerde.